Arkadaşlar günaydın. Yine bir sabah suyundayım. Bara Tackle'ın blue renkli sahtesini atıyorum. Altı turuncu U V'li olan. Çok küçük bebek bir şey yakaladım. Baraküda. Gördüğünüz gibi otuz beş santim falan, küçücük. Devam edelim bakalım. İade edelim. Ya Allah. Haydi bakalım, rast gelsin. Evet arkadaşlar, günaydın. Çok güzel bir lüfer aldım. Dur, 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 dur. Dur. Fujin Salt Popper. Nedir? Oo, lider de berbat etmiş. yedi sekizdir takip alıyordum. Son anda oturttuk çok şükür.
Fujin Salt Popper. Çok güzel. Kofana arefesinde bir lüfer. Haydi bakalım. Rast gelsin. Devam. Senin. Kadir Baba yapıştırdı. Yavaş çek dostum, geliyorum. O akya. Hop. He? Bırakmaz, sana gelir. Geldim. Tral mı? Kuyruktan yemiş.
Karnından gibi.
Paket olmuş. Tral. Eline sağlık dostum. Hop. Evet, başkan yapıştırdı. Aldı be. Evet. Günaydın arkadaşlar. Mehmet Başkan ne o? Tral mı? Kapanı dışarı. Kapanı dışarı. Helal.
Selamünaleyküm. Bol şanslar.
Ve, ve aleyküm selam.
Bereketli olsun abi.
Kurban senin. Aha bu sefer kayıttayım. Kadir Başkan gene yapıştırdı. Acele etme. Etme. Güzel güzel parçaydı o da.
Abi çok iyiydi ama ha.
Haydi bakalım rast gelsin. Onun asistini şey yapalım. Arabaya geçince unutturma, biraz büyütelim. Olacaktı bende. Yok yok, devam et, hiç uğraşma. Kadir Başkan gene yapıştırdı ama gitti.
Nasıl titriyor ya?
Spinde şey veriyor sana. Güven veriyor. Ama o elindeki takım da kolay kolay kopacak bir şey değil ha. Ben sana söyleyeyim, rahat çek.
Patlatacak diye korktum.
Yok abi yok. Vuran hayvan bir, bir buçuk kiloluk. Mümkün değil onu.
Düşerken aldı.
Hop.
Çok küçük ama.
Dostumuz da oradan yapıştırdı soldan. Bugün hareketli geçecek gibi, bakalım hadi. Hayırlısı olsun.
Şurada gitti, şurada şurada.
Tral mı?
Kocaman balıkmış vallahi.
Akıl işi değil. Alıştın sırttan yakalamaya. <laughs>
İyi ya. Ulan bir baktım titremeye başladı. Baktım almış.
Palamut muydu?
Yok tral ya.
He.
Ama bu paçam kuzu değildi ha. Akya değildi. Deli gibi bastı aşağı abi. Ya da büyüğüydü bu.
Hop vurdu, almadı.
Ha. Çok iyi vurdu be.
Güzel vurdu. En azından hareket var.
Güzel de.
Aynen indiriyorum. Şey yapıyorum da. Abi ben şu meşhur... Of. Şu meşhur kayama geçeyim hele. Ayağım da suya değmeden ben balık tutamıyorum. Oh. Enerjimizi de suya verelim. Negatif enerjilerimizi. Yapıştır Kadir Baba. İndin mi dibe? Oynağa bak, oynağa önümde. Ne kovalıyorsa bak. Hop, burada almadı. Hadi lan.
O ne ya?
Allah seni kahretmesin.
Sana diyeyim mi? Ak Akya değil o. Lüfer o.
Kesti.
Lüfer o, lüfer, akya değil. Böyle hayvan gibi bir şey mi? Akya mı sandın? Kesti.
Allah senin canını almasın.
Neyse kısmet. Akya değil abi o.
Lan abi ne kısmet var sende be.
Gördün değil mi oynağı? Oynadı oynadı. Ben zargana sandım. Ondan sonra büyük bir şey oluştu. Girdap oluştu. Suyun üstüne çıkardım jiki. Gitti.
Hayvan sakar ya, nereye
Akıl işi değil.
Bak önümüzde, bak önümüzde, önümüzde.
Vallahi şeyim kalmadı ki, ben lider bağlamam lazım. Hadi bakayım rast gelsin. Canı sağ olsun. Ana kurban. Kadir Başkan yapıştırdı. Kepçemiz nerede? İyi mi? Kalama çekiyor mu? Tamam. Acele yok. Biz bugün kara...
Abi bu nasıl bir balık?
Zargana zargana.
Yapma ya.
Balığı küçümsemeyeceksin abi. Helal.
Alınır mı bu? Alınır mı?
Biraz küçük. Tadına bakmak istiyorsan al.
Ne al be?
Al al onu al. Zargana. Evet. Dostumuz yapıştırdı gene güzel bir tral. Helal.
Güneş çıktı, balık geldi ya.
Göster bakayım. Bir de el salla. Eline sağlık.
Rast gelsin. Bu hayvan daha önce yara almış ya bak.
Yine takıldı.
Evet, takılmış olabilir.
Kurtuldu mu?
Balık aldı, gördün mü?
Gördüm. Kesti mi?
Yok. Jiki fırlattı, oraya fırlattı jiki.
Nasıl fırlattı ya?
Ne?
Suyun üstünde vurdu bak, jik oraya fırladı.
Oha!
Evet.
O nasıl bir balık ya?
Görmedin mi balığı?
Balığı gördüm de.
Abi lüfer ya.
Kaşık atsanız abi, kaşık yok mu ya?
Yaralamış mı?
Vallahi lüfer ya. Lideri yaralamış.
Bunun üstüne mi geçeyim, ne yapayım ben?
Ya gerizekalı ya, sabahtan beri o kadar şey yaptık ya.
Lalina atsana lalina. Smoky Joe tam şey, su da var, güneş de var, alır onu.
Vallahi bilemedim ki. Berbat etti lan günümü.
Acaba ben düz sardım ya, ona mı şey yaptım?
Sabahtan beri yok. Ben takıldı sandım, çöktü. Benimki alttaydı senin oltadan.
Ee, ben yukarıdan düz sardım.
Dolaşmaz. Öyle oldu mu dolaşmaz.
Dıkınırken yakaladı. Ayıp etti. Kaçak dövüştü abi. Ayıp etti. Demişim ki basıyorum, niye almıyor bu?
Almamış mı?
Oy arkadaşlar. Kadir Başkan güzel bir akya yapıştırdı.
Benim eldivenlerim burada ya.
Güzel, çok güzel. Elimde ya benim. Balık benim elimde, gel poşetini aç sen.
Açayım mı?
Aç aç. Çok güzel. Ellerine sağlık dostum.
Eyvallah abi, rastgele.
Sahten burada.
Tamam abi, eline sağlık.
Neye vurdu onu da gösterelim. Akya biraz seçiyor. Neydi bu dostum? Lucky John. Basara'ydı değil mi?
Basara.
Aynen Basara. on gram. Bunun asisti biraz küçük kalmış herhalde. Ondan kaynaklı. Dışarı aldık, balık düştü. Neyse ki aldık ama çok şükür aldık. Liderinde sağlam devam abi.
Eyvallah abi.
Haydi rast gelsin.
Sağ ol abi.
Biraz daha kayalım olmazsa bu tarafa doğru. Hop aldım. Küçük bir şey ama bu da. Yok yok. Tral muhtemelen.
Ben
Bunu yiyeriz.
İyi bak.
Sen orada yüz bakalım. Büyüğünü alırsak salarız.
Yarın burada mısın? Abi.
Ahmet abi yapıştırdı. Haydi bakayım başkan. Şöyle kalsın da. Canını yerim.
Palamut mu yoksa?
Hiç, hiç boşuna yemez.
Akya. Etme, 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 etme.
Aa, kral mıydı neydi o ya?
Akya.
Akya mıydı? Akya, akya. Ama nasıl zorladı?
Biraz
Kayaya girecek diye asladım ya. Rast gelsin.
rast gelsin, haydi bakayım. Evet abiler. Kadir Başkan güzel bir levrek yapıştırdı. Vicdan el vermedi. Ben bunu atacağım dedi. Bakalım. Evet, hemen hemen limitlerde ama vicdanı el vermedi. Dur şu tarafa geçeyim dostum seni.
Büyüsün de gelsin abi, daha büyükleri var ya.
Daha büyükleri var değil mi? Allah'ına kurban sana. Helal olsun.
Eyvallah.
Ellerine sağlık dostum.
Eyvallah abi, rast gelsin.
Evet başkan. Ne düşünüyorsun?
Güzel bir avdı. Ben baraküdaları aldım. Sen güzel bir lüfer aldın.
Sıranı saldın yani.
Kardeş, kardeşimle güzel bir tral aldım.
Mehmet.
Sabah suyu umduğumuzu bulamadık ama işte şekilde görüldüğü gibi bir tane tral aldım ben.
Yiyeceğimiz çıktı ya. Çok şükür.
Yiyeceğimiz çıktı bugünlük. Güzeldi. Stres attık. Fena değildi. Herkesin eline sağlık. Herkese rastgele.
Rast gelsin. Yusuf Başkan stres attın mı?
Rastgele herkese. Çok güzel. Dört tane.
Gel, geldi mi değdiğine?
Dört tane. Ya değmez mi? Değmez.
Fırıldak, fırıldak çömdü şu kayanın
Dört müydü? Üç, üç müydü?
Dört dört.
dibine. Çekip çekip atıyor.
Üç.
Çekip çekip şu, şu.
Dört tane işte.
Üç tane aldın abi sen.
Yok dört tane yok.
Yok ya. Ben aldım.
Ha, toplam dört. Hep onun şey almadın mı?
Toplam dört tane.
Hayır, onu da ben aldım.
Arkadaşlar,
Ha. İyi hadi bak.
av sonu raporumuz. Bir tane cızbızlık palamutumuz var. Bunun bir tadına bakalım diye aldık. Bizim Yusuf Başkan baraküdaları affetmedi. Mehmet Başkan çok güzel bir tane tral yapıştırdı. Bir tane lüfer benim şansıma. Baraküdaları Katana. Bunun markası ne bilmiyorum ama. Limo yüz kırk S yüz kırk beş S Katana.
Katana ne yazıyor? Göz gözünden belli olur ya. Güzel.
Zaten çok güzel ya. Çok güzel bir sahte. Evet. Hepinize rast gelsin.
Eyvallah. Rast gelsin.
Rast gelsin.
Haydi rastgele. <laughs>
<laughs>
Evet beyler. Ama daha çay hazırlıyorum.
Evet arkadaşlar. Akşam suyunda Mehmet Mehmet kardeşim bir şey yapıştırdı.
Lan şey şey.
Tral tral. Dev tral.
Tıral tıral tıral.
Abi. Oo.
Dur.
Ne? Lan bu ne böyle?
Lan.
Sok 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 lan ayağının altında lan.
Oo.
Ananı s**. Daha sövmezsek iyiydi ya.
<laughs> Ah!
Mehmet. <laughs> Aldım ben sonunda. Bu ne lan
Oh!
Sövmesek iyiydi.
böyle?
Tıral.
Tral ya.
Oha.
Kara tıral işte abi.
Neyle aldın sen onu?
Arkadaşlar.
Yeşil. Hemen.
Harika.
Hemen.
<laughs>
Manyak.
Yeşil ciddi aldın.
Abi mükemmel bir tral ama ya.
Yeşilcik lan.
Yeşil ciddi.
Acılık.
Küfür etmesek iyiydi ama orayı silebilir mi?
Ne eder ya. Koy koy burada kalsın.
Evet arkadaşlar. kırk kırk. Kilosu var ha, yakın. Eline sağlık dostum. Haydi bakayım.
Eline sağlık abi.
Rast gelsin.